Hüseyin Türksönmez'le Denizci Hayatı'na hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, manzaranın doğanın içinden geçiyoruz. Evet, Körfez Kent miydi burası aşağısı?
Muhtemelen öyle.
Körfez Kent'e de yukarıdan baktığımızda bayağı bir gelişmiş şehir gibi olmuş. Burası da bizim Yarımca Asli Mezarlık arkadaşlar. Birçok akrabamız, büyüğümüz burada, komşularımız, arkadaşlarımız burada. Onlara da 3 İhlas bir Fatiha okuyalım inşallah. Allah kabul etsin. Sizlerin de ölmüşlerin ruhuna armağan ediyoruz arkadaşlar.